Spider-Man No Way Home'a birkaç gün kaldı. Heyecanımız her geçen gün katlanarak artıyor. Bu harika. Uzun zamandır hiçbir filme bu kadar heyecanlanmamıştım. Kendimi ilkokuldan eve gelip Cartoon Network izlemek için sabırsızlanan çocukluk halim gibi hissediyorum. Bu haftayı kendim için Spider-Man haftası ilan ettim. Filmlerini ve çizgi dizilerini tekrar izledim. Tamam, yalan olmasın, çizgi dizilere sadece göz attım. Ve bazı çizgi romanlar okudum. Öyle bakmayın bana. Kendimi No Way Home'a hazırlıyorum. Gelin de 90'larda yayınlanan Örümcek Adam animasyon serisinin en akılda kalıcı bölümlerinden olan Peter'ın altı kollu bir adama dönüştüğü bölümü konuşalım.
Got to help him.
Aslında bu tek bir bölüm değil. 3 bölüme yayılmış harika bir hikaye. Çılgın bir görünüm ha? Gerçi belki de bir örümcek böyle görünmelidir. Ne dersiniz? Bölüm oldukça normal başlıyor. Örümcek Adam suçluları aklamak için bir kovalamaca içindedir. Ve bu esnada vücudunun bir yanında ağrı hisseder. Ulan ağrı ayağına suçluları elden kaçırdın. Peter bu durumu çözmek adına bir serum alır. Pete! Yapma sakın. Peter'ın kan örneği çalınır ve bir hastalık kapar. Bunda bölümün kötü adamı Morbius'un payı var. Spider-Man ve Morbius bu bölümde karşı karşıya geldiğinde inanılmaz sahneler görürüz. Ancak bölümün sonuna kadar serum etkisini göstermez. Bizim Spidey Morbius'u etkisiz hale getirdikten sonra eve gider. Ve işte o zaman işler garipleşmeye başlar. Ne oluyor oğlum?
The serum was going to help me, but the pain! It's excruciating! Ah!
İlk bölüm, yani bu bölüm giriş kısmı olarak nitelenebilir ha? Henüz inanılmaz bir değişim olmadı. Ama her şey bu olaylar nedeniyle oluştu. Morbius ortadan kaybolmuştur ve bu Punisher'ı oldukça rahatsız etmektedir. O yüzden de Spider-Man'e hesap sormak ister. Bu bölümde Punisher'ı tanıtırlar. Amma da havalısına. Bu bölüm oldukça havalı mücadelelerle geçer ancak mutasyon henüz bitmemiştir.
Guts on fire. Can't get away.
Peter altı kollu bir insanken mutasyonu onu bir adım daha ileri götürür ve bir örümceğe dönüşmeye başlar. Hem de insan boyutunda bir örümceğe. Bu da bir bölümün sonudur aslında. Sonraki bölümde Punisher ve koca bir örümceğe dönüşmüş Peter arasındaki mücadele kaldığı yerden devam eder. Punisher biraz korktun mu, bana mı öyle geliyor? Frank? Bu örümcek bölüm boyunca bir çözüm arar ama ancak bölümün sonunda işler çözülür. Neyse ki Frank Castle'ın intikam hırsı da son bulmuştur. Aksiyon ve macera hissi olarak diğer bölümlerle aynı seviyede diyebilirim. Ama Peter'ın önce altı kollu bir insana, sonra ise koca bir örümceğe dönüşmesi ve de bunların çok iyi sunulması hayranlar için mutlu edici. Çünkü bu bölümler Amazing Spider-Man çizgi roman serisinin oldukça popüler olan The Six Arms Saga sayılarının bir uyarlamasıdır. Ayrıca Morbius'u böylesine bir hikayeyle görmek de hoş. Zira film dünyasında muhtemelen çizgi romana atıf yaparcasına böyle bir sunum olmayacak.
Biz yine de belli olmaz diyelim. Önünüze koyduğum videolar Spider-Man severler için hazırlandı. Hoşunuza gidebilecek türdeler yani. Şimdilik görüşmek üzere. Spider-Man haftasının tadını çıkarın.